Selamun aleyküm arkadaşlar. Bekir'in Hobi Dünyası kanalımıza hoş geldiniz. 2023 istavrit sezonuna başladık. Bugün hafif hava rüzgarlı. İstavrit genellikle sıcak ve biraz bulutlu günlerde, hafif de rüzgarın olduğu günlerde güzel oluyor. Şimdi beyaz iğne yeşil tüylü çaparımı attım. Evet, ilk balığım geliyor şu anda. Evet, 2023'ün ilk istavriti şu anda bana doğru geliyor. O hatta istavritleri diyelim. Bakalım kaç tane. Ay maşallah. Evet, çok güzel. Bakın. İlk istavritlerimiz geldi. Evet, bakın iki tanesi sarı kuyruk bunların. Şu ikinci sıradaki ve şu ortadaki, şu baştaki ile en üstteki değil. Bakın şimdi yakından size göstereceğim sarı kuyruğun ne farkı olduğunu. Evet arkadaşlar, bakın sarı kuyruk istavrit, bakın kuyruğu sapsarı. Bunun sebebi vücudunun yağlı olmasından kaynaklanıyor. Şimdi istavritimi şöyle çok gösteremiyorum elimden kaçtığı için. Bu sarı kuyruk vücudu yağlı olduğu için kuyruğu sarı oluyor. Bu her mevsim olmuyor bu balık. Genellikle bu balık boğazda oluyor. Buraya da boğazdan göç etmiş. Bu balıklar bazı dönemlerde göç edebiliyor. Bizim Darıca bölgesine de bu mevsimlerde çıkıyor. Haziran'dan sonra yavaş yavaş bu balıklar kayboluyor. Normal standart istavrite dönüyor. Evet, bu sarı kuyruk istavritleri kaçırmayalım. İyi seyirler. Evet, iki tane daha var. Evet, güzel. Boyları da güzel. Bakın bunlar sarı kuyruk değil. Bir tanesi sarı kuyruk, bir tanesi normal. Evet, döne döne geliyor bir arkadaş. Aa, çok güzel. İrice bir istavrit. Evet, hem de sarı kuyruk. Çok güzel. Evet. Bakın arkadaşlar, geçen de olta atma videomda göstermiştim. Parmağımızı şuraya tetik şeklinde takıyoruz. Kamışımızı şuraya bastırarak. Kurşunum 60 gram. Tam karşıma hizalıyorum. Sonra evet, atışımı yaptım. Şimdi kurşunumu izliyorum. Kurşunum düştüğü anda burası sığ bir mera olduğu için kapadım. Şimdi bakın oltamın ucunu izleyin. Balık bindiğinde ne yapacağım? Olduğum yerde nasıl bekleyeceğim? Evet, şimdi ilk önce balık binene kadar at çek yapıyorum. Şöyle ileri geri yapıyorum. Hadi bakalım, bismillah diyelim. Şimdi balığı bir bulursam <laughs> göstereceğim size. Şu anda bulamadık henüz. Az önce iyiydi, peş peşe geliyordu.
Ne biri vurduğunu gördüm. Bir tanesi.
Bakalım. Bak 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 nasıl titriyor bak. Evet, balığı bulduk. Orada balığı bulduğumuz yerde bir miktar bekliyoruz. Sonra direkt sarmaya başlıyoruz. Evet, şu anda bindirdim. Full dolu gibi geliyor. İnşallah öyledir.
Yere düştü.
Evet, bak müthiş vuruyor. Kamışın ucuna bak.
Yere düştü bir tane. Getir.
Evet, şimdi geliyor balıklarımız. Biraz aşağıdan çekeyim, dökülmesinler.
En büyükleri.
Evet, yaklaştı balıklarımız. Şimdi gözükecekler.
Gösterelim mi?
Evet, güzel.
Ya ne olacak zaten?
Hoppa. 3 tane ama güzel. Üçü de iri. Evet, hepsi de sarı kuyruk. Evet, geliyorlar.
Çekildi. Dur. Önce şey yap. Bekle.
Evet, iri. Hoppa, çok güzel iri istavritler. Bakın arkadaşlar, bugün poyraz esiyor. Poyrazın estiği günlerde genellikle balık su üstü yapar.
Ben açtım.
Poyraz esen günleri değerlendirin.
Bekle.
Ay yeni yeni yükselmeye başladı.
Kaldır oradan.
Yani dolunaya kadar balık yapar.
Kaldır yukarı. Hadi.
Genellikle dolunay günleri balığın en az olduğu günlerdir. Dolunay günlerinde çok fazla balık olmuyor. Daha sonra genellikle balık dolunaydan sonra yine balık çıkmaya başlıyor ama seyrek oluyor. Ay tekrar yeniden hilalden başlayıp dolunaya doğru ilerlerken o aradaki zaman diliminde genellikle balık oranı yüksek oluyor.
Çok kötüymüş.
Geliyor, geliyor. Ne geliyor?
Oltadan şey yapalım. Bana gitmez.
Ey maşallah, gel yavrum. Aha, biri düştü. Bir tanesi düştü. Evet, 5 taneydi. Neyse, onun daha yaşayası varmış. Ömrü daha bitmemiş. Evet, balıklarım bu sefer yoruldu. Bayağı uzaktan aldım.
Bak bir.
Hoppa, biri gitti. Evet, 5 taneydi yine. Birini düşürdüm.
Hayır dur dur burada.
Aa, pardon.
Bak şurada.
Ay, yosun da var. Balık da var. O yüzden ağır geliyor. Hoppa.
Balık da olsa takılıyor.
Dolu dolu.
Onu yakaladın mı? Yani
Aa, düştü biri. Rekor kıracaktım, altılıydı.
yakaladı ya. Güzel yakaladım bence.
İstanbul Boğazı'nın sarı kuyruk istavritleri Darıcamıza gelmiş, hoş gelmiş. İlk etapta güzel istavritler yakaladık. Avımız devam ediyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Wow. Evet, sarı kuyruklara devam. Geliyorlar. Oh, çok hızlı sağa sola sağa sola nasıl gidiyor? Ha, tersten takılmış, o yüzden ağır geliyormuş. <laughs> Yandan takılmış. Sarı kuyruk. Arkaya zıplaya geldi, dolaştılar. Aha, biri kaçtı. Döke döke getirdim.
İki yıl başı. Bir tane daha geldi.
Aniden yosun bindi. Geldiler.
Ha, spor harbiden 5 tane.
Hoppa.
Lan yine baksak sütünü keseriz ha.
Ben
Düştü mü acaba?
yok, gitmedi, o arada duruyor. Ulan yosun hep yanıltıyorsun. Ulan maşallah. Gel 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 gel. İşte bu.
Niye?
Evet arkadaşlar, avımızı burada sonlandırıyoruz. Yaklaşık 2-2,5 kilo kadar balık tuttum. Şimdi size kovamı da göstereceğim. Bugün yeşil tüy, beyaz iğne takımlarla güzel istavrit yakaladık. Eğlenceli güzel bir av oldu. Takım bilgilerini, olta bilgilerini ve hava şartlarını videomuzun açıklama kısmına yazacağım. Takım bilgisi için oradan izleyebilirsiniz. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Evet, kovamız yaklaşık 2,5 kilo kadar istavrit aldık. 2-2,5 kilo kadar.